Öncelikle benden herkese selamlar. Ben Umut Can Tek. Buradan Duran Özkan, İsa Özkan, Emircan Çorakçı selamlarım olsun.
Sen benim 5 yılımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Hayatımı çaldın.
Ne verdin ki ne alasın, hem yıkıla hem yanasın, sonsuza dek dert bulasın. Senin derdin hiç bitmiyor dünya. Hayatı bana zehir eden sevgilim, hayatın nasıl güzel değil mi? Allah seni benden beter etsin, bedduam değil duam bu bilesin. Yıllar yıllar kovaladı geldi, çocukken her şey daha bir güzeldi. Sen vardın bir de ben vardım yar, gözlerimde parlardı umutlar, gözlerimin beyazı kan kırmızı. İçtiğim esrarların etkisi var. Okula giderken hep örnek oldum. Herkes diyor ki doktor olursun. Kendi yarama çare bulamayan ben başka bir insana çare mi bulsun? Lakin her şeye geçtim boş ver. Solan ciğerlerimi nasıl buldun? Şimdi diyorsun saçımda akla. Ben yaşarken ölmüşüm anam ağla. Ben kendimi kaybeden bir garibim. Beni yarim yüreğimde yağlan. Yar beni bir kez anlasaydın, dost gibi sevseydim razıydım. Sen de ben de hiç olmadın ki ne boş ver. Yabancılardan daha da yabancı. Ben aşka boyun eğmiş bir adamdım. Ben yanlışlarını varsaymadım. Ben gül sevdim, dikeni sormadım. Ben sevgilerle yalanı katmadım. Bir kızım olsun diye çabalarken sen bu aşkı öksüz bırakansın. Seninle olmanın en güzel yanı nedir biliyor musun? Elim elime değmeden avuçlarını terleten sıcaklığındı. Seninle olmanın en kötü yanı nedir biliyor musun? Seni seviyorum sözcükleri dilimin ucunu ısırırken her konuştuğum boş hayallerde havadan sudan söz etmekti. Seninle olmanın en kötü yanı nedir biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım tellemezdi. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken. Kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert anlatmazdım. Öyle adını her yazdığımda şarkılarda sarhoş olmazdım. Sarhoş olmazdım. Ne verdin ki ne alasın, hem yıkıla hem yanasın, sonsuza dek dert bulasın. Senin derdin hiç bitmiyor dünya. Umarım beğenirsiniz kardeşlerim.